Ay çocuklar. Yaşlandık. Ay çocuklar. Oy dişlerim. Bugün size bir fıkra anlatacağım. Şimdi bir gün Nasrettin Hoca yağmur yağarken pencereden yağmuru izliyormuş. Ondan sonra dikkatlice bakmış ki komşusu yağmur yağarken hızlı hızlı yürüyormuş. Nasrettin Hoca bağırmış. Komşu, komşu. Komşu cevap vermiş. Efendim Nasrettin Hoca. Nasrettin Hoca demiş ki sen niye Allah'ın rahmetinden kaçıyorsun demiş. Komşu da yavaş yavaş gitmiş. Ondan sonra e, diğer gün olmuş ve Nasrettin Hoca pazara evindeki ihtiyaçları almaya gitmiş. Ondan sonra yine yağmur yağmaya başlamış. Ondan sonra da komşunun evinin önünden geçmiş. Ve komşu görmüş Nasrettin Hoca'yı. Demiş ki komşu, Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca. Nasrettin Hoca cevap vermiş. Efendim komşu. Komşu demiş ki sen dün bana diyordun Allah'ın rahmetinden kaçılmaz diye. E şimdi de kendin kaçıyorsun Allah'ın rahmetinden. Ondan sonra da Nasrettin Hoca demiş ki ben Allah'ın rahmetinden kaçmıyorum. Allah'ın rahmetini çiğnememek için hızlı hızlı yürüyorum demiş. Evet çocuklar, bir fıkramız da böyle geçti. Fıkram bence çok da bilgilendiriciydi. Görüşürüz çocuklar.